Merhabalar, bugün Car Parking'i en kötü grafikleriyle oynayacağız. Grafikleriyle yani. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Video baştan sona izlerseniz çok mutlu olurum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi en kötü grafiklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda hepsini en düşüğe çekiyorum. Bakın, dünya bitti. Bunu da çekiyorum. Her şey en düşükte. Şu insanları da çoğaltalım. Zaten görebilir miyiz bilmiyorum. Şu anda arkadaşlar kör olma garantili Car Parking oynuyoruz. Bakın, 1,5 metre ilerimiz görünmüyor. Bakın, gördüğünüz gibi tek bu taraf görünüyor. <laughs> Başka da yok. Evet arkadaşlar, siz olun bu şekilde oynamayın, kör olma garantili. Bakın nereye gideceğimi sonradan görüyorum. Bak mesela buradan kökledim hadi. Şunu biraz kısalım. Bak şu an ben burada tamirci var. Buraya bak yanlış gidiyorum. Bir insanların kalitesine bakalım. İnsanlar zaten kalitesizdi. <laughs> Üstündeki desenlere bakın arkadaşlar. Gölge grafiklerine bakın adamın. Çubuk çubuk olmuş. Tövbe estağfurullah. Araçlar çok değişmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de ana menüye gidelim. Ana menüde bir araba modifiye etmeyene falan bakalım. Evet, görüyorsunuz.
Kör oldum. Sakin ol. Kör oldum.
Görüyorsunuz. Leş, kör oldum arkadaşlar. Haritanın dışı görünüyor, ilerisi yok. Gördüğünüz gibi. Birkaç araçlarımıza bakalım. Arabalarda dediğim gibi fazla bir oynama yok. Gördüğünüz gibi kör oldum, kör. Şu yazıların kalitesine bakın. Allah'ım. Allah'ım bu ne? Tövbe estağfurullah. Çok. Ondan sonra buraya girelim. Evet arkadaşlar, zenci olmuş burası arkası. <laughs> Şuna bak. Bak dışarısı görünüyor arkadaşlar. Dışarısı görünüyor. İlk defa gördüm ha. Dışarısı görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir yazı kalitelerine bakalım araç üstünde. Yok, bunlarda pek bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlarda pek bir şey yok. Maşallah araba. Maşallah kaliteli bayağı. Şöyle yeni araç alma yerlerine bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu ne la böyle? Tost lan. Başka hiçbir şey değil. Tost makinesi. Gördüğünüz gibi ilerimiz görünmüyor. Bir de öbür haritalara girelim. Çöl haritasına girelim. Şuna girelim. Çöl haritamıza bir bakalım. Single. Offroad'a girelim. Offroad nasılmış? Evet arkadaşlar, Offroad yüklendi şu anda. Allah. Yolu bulamadım.
Bu ne oğlum amına?
Gördüğünüz gibi leş. Leş arkadaşlar. Kusacağım. Bu nasıl grafik lan? Bu nasıl grafik lan? Bak şu anda yolu unuttum arkadaşlar. Ananı satayım ha. Uçayım. Grafikler çok iyi arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Oh amına koyayım. Neyse arkadaşlar, göstereceğim bu kadardı. Değişik bir video oldu. Kanala abone, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle görelim. Allah 2 dakika yol gittik amına koyayım. Bu niye böyle olmuş? Allah'a emanet arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.